Atlayın beybiler. Turizm şirketine hoş geldiniz. İlk karın kız.
Allah verdi bize de.
Şöyle bak açılmıştır ya.
Açılır açılır.
Hocam İnşallah doğru. Az var ama
Olsun. Buradan geliyor. Bunların ikisinden gelmiyor.
Bunlar soğuk.
Evet onlar.
İkiyle gidelim ya.
Daha ikiyle gidiyor.
Lay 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 lay. Jingle bell, jingle all the way. Kamerayı şeyi takarız ya, mikrofonu unuttuk gene anasını satayım. Benim arkalar perdeler kapalı mı?
Hayır.
Hiçbir şey görmüyorum.
Açık.
Yanlayayım mı?
Tabii canım ya bak.
Şimdi burada kapı mesela.
Evet sen ışıklar uzun değil mi bunlar?
Bunları yaktım.
Göle fazla yaklaşıyorsun.
Ha. Kız ışıkları bile bilmiyor daha.
Ya. <laughs> Biz üç tane deli. <laughs> Gözükmüyor tabii ki.
Kar var diye geldik. <laughs> Biraz erken gelmişiz.
Yağmurun bir kısmı kaldı altında ya.
He?
Yağmurun bir kısmı kaldı. Kokar oldu.
Çok güzel <laughs> yağıyor. Eşref Tek'te bizden 10 tane mi var? <laughs> Kar yağdı.
Arada bir atıyor.
Arada bir atıyormuş. <laughs> Ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Tilki gibi oldu be. Tilki kız. <laughs>
Akşamki tilki.
Karlı bir Alaska Ndgome dağlarına hoş geldiniz. <laughs> Le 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 canım. <laughs> Eşref. <laughs> Eşref Tekler. Ay. Bayağı soğuk. Köye geldik, köye köye. <laughs>
Şurada bir hendek oluyormuş. <laughs>
Şunu tutar mısınız biraz? Sen çek bakalım. Eldivenlerimi giyeyim.
Telefonu almadın mı?
Aldım cebimde. Tutar mısın? Mikrofonu konuş birazcık. Sen biraz namını mikrofon şov yap. Ay! Yalnız bayağı soğuk kız.
Gece bu kadar değildi geldiğimizde.
Ha, birden soğuk oldu. Sapık oldu, sapık. <laughs>
Kürkün önüne iliklek.
Eldivenlerim hiç uymadı ama.
Alaydın. Çünkü bayağı bir soğuk. İliklenmiyor mu düğme?
İlikleniyor da düğmeyi görmüyorum. Yakına gelme, yakına gelme.
Nerede ki?
Ben Kutup Ayısı. Kanalıma hoş geldiniz. Gelin. <laughs> Sizi Akçalar'ın en güzel köyü olan <laughs> neydi burası?
Göl kenarı.
Göl kenarındayız. Yarım metre kar yağdı. <laughs> Görüyorsunuz. <laughs> Biz çok haktayız. Çok yakından çekme beni sakın. Ay, bayağı soğuk. Derin bir sessizlik. Kar bitmiş. Neye bakıyor öyle? Çok soğuk. <laughs> Çok soğuk.
I'm gonna take you on a ride. We're gonna burn through the night. Why you so salty? I'll still take a bite.
Okay. You can take my Lambo. I'll put on a tight show. You sure you can handle? We be faster than Django.
Okay, I'm gonna take you on a ride. We're gonna burn through the night. Why you so salty? I'll still take a bite.
We can take my Lambo. I'll put on a tight show. You sure you can handle? We be faster than Django.
Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop. Ah. Okay.
I'm gonna take you on a ride. We're gonna burn through the night. Why you so salty?
You sure you can handle?
I'll still take a bite.
Okay.
You can take my Lambo. I'll put on a tight show. You sure you can handle? We be faster than Django.
Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop. Ah. Can't stop. Ah. Can't stop. Ah.
Bebekler nasıl yapıyor akşam? Böyle.
<laughs> Gencer görmedi onları.
Görmedim sen.
Yok.
Kedilere de yaptırmışlar onu biliyorum.
Bebekler çok... Ay bayağı güzel oldu yağıyor. Nurten Hanım yemek yapıyor. Burada kahvaltımız.
Mügeciğim çekme.
Uzaktan çekeyim şöyle.
Çekme.
Ve bastığımızı açtık.
Kötü.
Sıcacık camlarımız buhar oldu ama. Aa, buhar oldu burası. Hızlandı. <laughs> Ben dışarı çıkıyorum.
Ne yapacaksın ya dışarıda?
Böyle de çek.
Böyle daha güzel.